Arkadaşlar içerik üreticisi olarak LAPACI kodunu kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Lütfen, bu benim için çok önemli. Evet arkadaşlar, Battle Royale'e girdik. Bize hediye gönderen kişiler burada ne gönderdikleri gözükecek. Bakalım kim ne göndermiş. Bana hediye gönderen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Kimden gelmiş? Kuru Kafa'dan gelmiş. Kuru Kafa'nın hediyesini açalım. Kuru Kafa, çok teşekkür ediyorum. Neşeli yürüyüşü atmışsın bana. Çok teşekkürler. Senin hediyeni alıyorum. Evet, bir aydan uzun süredir arkadaşlar oyuna girmediğim için içerik üreticisi olarak kimseyi desteklemiyorum. Fakat burada şu an kendimi destekleyeceğim. Oy, 48 tane lama mı? O ne la? Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube videolarına tekrardan dönüş yaptım. Bir aylık bir maceranın sonunda ekran kartı sorunum sonunda düzeldi. Ve arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Direkt Fortnite'ı ilk defa açıyorum bir aydan sonra. Ve bana ödüller gelmiş. 5 tane geliştirme laması jetonu gelmiş. Abi DC özel bakar mısın demiş futbolcu. Bakacağım. Bakacağım birazdan. Takım arkadaşı TP'si. Günlük kurucu ödülleri. Bu ne lan? Bu yeni mi geldi? Aa Battle Pass gelmişti galiba Save the World'e. 50 tane cephane yuvası falan filan. Bakır kurucunun isyanı. Ne alaka oğlum, ben böyle bir şey almadım ki. Ben kurucu paketi almadım ki. Ne alakası var ya? Lan biri bana hediye falan mı etti acaba? Nedir? Bakır. Bunu oyun mu veriyor bedavaya arkadaşlar? Bilmiyorum tam olarak. Bir aydır girmiyorum. Ben de sizin gibi biraz düşünüyorum neler oluyor şu an diye. Günlük kurucu ödülleri her gün lama veriyor galiba. Güzel yapmışlar sistemi. Beğendim. Birazcık bu işin cahiliyim, kusura bakmayın. Oy, 48 tane lama mı? O ne la? Neyse, 5 tane geliştirme laması. Zengin olduk. Aa, yeni silah. Aman yarabbi, şu an vallahi bir anda şeyin ortasına düştüm. Ne oluyor diyorum. Evet, benim Discord'umdan geldi bu arada. Discord'u kırmızıya almayı unuttum yanlışlıkla. Videoyu normalde video <laughs> çekmeyecektim de baktım her yerden bir ödül geliyor, dedim video çekeyim. Abi geliştirme laması dediğin sarı olur, gümüş olur. Sen niye böylesin ya? Yine garibanın yüzü gülür mü be kardeşim? Evet, açıyoruz yine. Mesajlar bu arada benden geliyor arkadaşlar. Onu şey yapmayın. Kendi Discord'unuza bakmayın. Yine ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Allah'ım, garibanlıktan öldük. Bak bunu açıyorum, bu bedava ya. Kesinlikle güzel bir şey çıkacak. Bundan sonra bak. Bak görüyor musun? Şey oldu. Silver. Neyse, gold olmadı en azından. 48 tane casus laması mı var? 48 tane. İnanamıyorum abi. Bunu açarken arkadaşlar arkaya bir müzik ekleyeyim en iyisi. O ne lan? Biz galiba her şeyi alacağız buradan çıkan. Ben arkaya bir müzik ekleyeyim. Şunu da bir hızlandırayım. Bu şekilde bakalım topluca neler çıkacak.
Abi gerçekten daha yarısına bile gelemedik, çıldırmak üzereyim. Yarım saattir açıyorum.
Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. You're stronger.
Arkadaşlar son 3 tane kaldı. Gerçekten acayip yordu bu iş beni. Yani <laughs> biriktirdim ben, bir anda casus laması vermiş. Ben bıraktığımda korsan laması vardı. Şimdi casus olmuş. Nasıl oldu anlamadım. Bundan vermedi hiç. Bundan alayım. Vardı bende ama eritmiştim galiba. Valla o kadar çok şey çıktı ki yaklaşık 400 tane şey çıkmış. Sol altta yazıyor kaç tane çıktı. Grup davetleri de geliyor. Kardeşlerim sağ olsun. Grup atıyorlar. Onlara da cevap veremedim. Şimdi yazacağım birazdan. Destansı Ninja gelsin. Ne gelecek? Ne geliyor? Yine seçiyoruz. Enerji hırsızı Mari. Gülle ayak. Yok, onu gülle ayağı sevmiyorum. Enerji hırsızını da sevmiyorum. Hangisini seveyim? Gülle ayağı gelsin bakalım. Normalde kullanmıyorum ben hilal tekmesini. O yüzden pek Ninja da kullanmıyorum aslında. Sadece MSK'da. Evet, bu sonuncu galiba. Lütfen sonuncu olsun. Ne geldi? Yine aynı şeyler. Hep aynı şeyler geliyor zaten. 411 buymuş sonuncu. Yaklaşık 420 tane şey çıktı arkadaşlar. Envanteri kapladı bu. Yine benden mesaj geldi bu arada. <laughs> Bakmayın. Oha! Şu çıkanlara bak. Sarılara bak. Yalnız hep aynı şeyler ha. Biber gazı.
Bak hiç şunun sarısından gelmemiş. Şunu da indirsek. Güzel açmışız. Vallahi helal olsun. Tamamdır. Şu sanatsal lamadaki şu silah yeni gelmiş galiba. Alayım mı dedim de benim yok mu? Papel yok bu sefer. Neyse. Ganimete bakalım. Ganimette ne var? Havalı lama var. Ne çıkıyor bilmiyorum. Hiç denemedim. Eşyalara bakalım ne gelmiş. Bakır deli rüzgar. Aa, şeyler gelmiş. Dinozor kahramanları gelmiş. Bunları kesinlikle alın arkadaşlar. Anılar gözünde canlanıyor, pasifini açıyor. Biz de alırız yavaş yavaş, almaya başlarım ben de. Daha yeni giriyorum oyuna. Bir aydan sonra ilk defa giriyorum. Bayağı bir şeyler değişmiş. Koleksiyon kitabında herhangi bir şey var mı? Şu etkinlik insanlarına 6 tane var daha. Nedir ya? 6 tane. Güzel. Bundan da 2 tane var. Nice abi. Oğlum durun, sakin olun ya. MSK yayını falan yazmış. Bir dakika cevap vereceğim. Yayın bitsin cevap vereceğim, söz. Videoyu bitirdikten sonra <laughs> cevap vereceğim arkadaşlar. Yayın demişim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu böyle bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yaklaşık 50'den fazla lama açtım. Tekrardan YouTube videolarıyla aranızdayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.